Merhabalar Ömer Aslanbaş. Beklettiysem kusuruma bakma. Daha alışamadım böyle randevulara zamanında gelmeye.
Ben seni dinlemeye gelmedim Aziz. Şimdi sesini kes ve beni dinle.
Konuş sen konuş, ben dinliyorum seni. Ya ne güzel şeyler var burada. Ne öneriyorsun?
Ne öneriyorum? Öncelikle ailemden uzak durmanı öneriyorum. Şirketimden uzak durmanı öneriyorum. Bir de bombalarla oynamamanı öneririm.
Bakar mısın?
Buyurun efendim.
Şurada bir spesiyel var. Ondan istiyorum ben.
Peki efendim, hemen.
Ömer Bey, ben kanunlara, nizamlara saygılı, saygın bir iş adamıyım. Benim tabancayla, mabancayla, bombayla işim olmaz. Geçmişte bir takım husumetlerimiz oldu, tamam. Şimdi onları unutalım. Gerekirse ben sizinle ortaklık bile yaparım. Ticaret, alım satım.
Ağzın kulaklarında konuşuyorsun ama dikkat et. Bir de bakmışsın o burnun ağzın yerinde değil.
Böyle nezih bir ortamda Ömer Aslanbaş gibi biri nasıl şeyler konuşuyor böyle? Ben sırf sakin sakin konuşalım diye şehrimizin en güzel, en kalabalık restoranını tercih ettim.
İyi etmişsin. Çok incesin.
Şans, kader, kısmet. Hadi bakalım.
Aa, Mustafa'yı gördün mü Hatice abla?
Ha, e, bir işi çıktı, acil gitti. Merak etmesin, ben geleceğim dedi.
Saat, saatin var mı peki?
E, e, uçak vaktinize daha çok var Meryem Canım. Meraklanmayın, geç kalmayacaksınız.
Ya Hatice abla. Merak etme, fazla uzun kalacak değiliz. İkimiz de özleriz burayı. Döneriz yakında.
Hı hı. Bebelere de iyi bakın ha.
Tamam.
Namık buraya seksen ikide yerleşti. Tanıştık, dost olduk.
Size bir şey anlattım mı bu davayla ilgili?
Siz daha fazlasını anlattınız. O pek bir şey bilmemi istemedi.
Peki şimdi nerede? Burada mı?
Bir gün toparlandı, ben gidiyorum dedi, kayboldu.
Bakın, Namık Bey'e o kadar çok ulaşmak istiyorum ki her şeyi gözünüzün önüne serdim.
Görüyorum. Zaten bence hemen bunları toplasanız iyi olur. Biri girer, görür falan.
Bakın, kızmayın ama bu işin üzerine cahil cesaretiyle gidiyorsunuz gibi geliyor bana. Bu iş sandığınızdan da büyük olabilir. Bu işin altından basit bir arazi meselesi çıkmayabilir. Yoksa Namık gibi parlak bir yetenek neden bütün kariyerini alt üst etsin?
Bildiğiniz bir şey mi var?
Oturuyorduk Ömer Bey. Kalkıyor musunuz?
Ben doydum Aziz.
Ben yeni başlıyorum. Size de bir tatlı söyleseydik.
Sen devam et. Hesap lütfen.
Hesabı ben öderim.
Yok, ben sadece hesabı çıkarmalarını istemiştim. Tabii ki sen ödeyeceksin Aziz'ciğim. Dışarıdaki adamlarını arıyorsan zahmet etme hiç. Biz onları hallettik.
Afiyet olsun.
Gel Mustafa'cığım. Aç mısın, bir şeyler ye. Aziz kardeş ısmarlayacak.
Yok abi sağ ol, hiç iştahım yok.
Ben bir tatlı ve kahve rica edeyim. Şu masaya.